Merhaba sevgili izleyiciler, Franchising Dünyası programımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlere O Ses Çiğ Köfte'yi tanıtacağız ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Osman Yaşar var. Hoş geldiniz Osman Bey.
Merhabalar, hoş gördük.
Bugün O Ses Çiğ Köfte firmasını tanıtacağız, yani sizin firmanızı. Bize ne zaman kuruldu ve buralara nasıl geldi anlatabilir misiniz biraz?
Evet. Biz çiğ köfteyi bin dokuz yüz doksan üç yılında evde yoğurarak e, herhangi bir noktada e, halkımızın beğenisine sunduk.
Evde başladınız yani bu işe.
Evde başladık yoğurmaya.
Çok güzel ve bin dokuz yüz doksan üç yılı.
doksan üç yılında.
Bayağı eski yani, yirmi yıla yakın bir zamanı var sanırım.
İ- Bu sene iki bin on üçümüzü, yirminci yılımızı kutlayacağız inşallah.
Hayırlı olsun. Çok güzel. Yani eski bir firma olması franchise'ler için çok büyük avantaj. Ev, evde yoğurarak başladınız.
Kesinlikle. Evet.
Sonra?
E, iki bin üç yılında e, halkın beğenisine sunduk. Talepler oldu, beğeniler oldu.
Hı hı.
E, kurumsal bir kimlik e, çatısı altında O Ses markamızı oluşturduk.
Evet.
Bu sene yirminci yılımızı kutlayacağız.
Peki çok pardon sözünüzü kesiyorum ama doksan üç yılında başladığınızda kendi e, dükkanlarınızı açmıyordunuz herhalde. Toptan olarak bayilere mi veriyordunuz? Nasıl yapıyordunuz?
Yok yok, kendimiz e,
Evden satış yapıyordunuz.
evden dışarıda bir noktada satış yap, evde yoğurmasını yapıyorduk.
Satış yapıyordunuz. Evet. Satışını?
Dışarıda yapıyorduk.
Dışarı.
Bizim Sultan Gazi ilçesinde bir noktada e, halkın beğenisine sunduk ve inanılmaz talepler oldu.
Ha, bir noktanız vardı. Sadece oradan satış yapıyordunuz.
Evet.
E, talep gelince de galiba sonra
iki bin üç yılında kurumsal kimlik çalışmamızla beraber franchise'lar vermeye başladık.
iki bin üç yılında franchise vermeye başladınız.
Evet.
Evet. Peki şu an kaç franchise'ınız var Türkiye genelinde?
Şu anda dört yüz üç e, noktamız var Türkiye genelinde.
dört yüz üç noktanız var.
Evet.
Çok ciddi bir rakam bu. Yani çiğ köftede.
Ee, aslında iki bin on iki yılında e, büyüdük.
Hı hı.
E, yüz on sekiz, iki yüz on sekiz şubedeyken iki bin on ikiyi e, dört yüz ile kapattık. iki bin on üçü beş yüz ile hedefliyoruz şubelerimizi.
iki bin on üçün sonuna kadar beş yüz şube olmayı hedefliyorsunuz. Peki bunların kaçı franchise'dır, kaçı size ait? Yani size ait bir dükkanınız var mı?
Evet, şirketimizin bünyesinde altmış iki tane noktamız var.
altmış iki tane nokta size ait. Geri kalanı hepsi franchise'dır.
Hepsi franchise.
Peki Türkiye'nin nerelerinde yer alıyor?
Ee, Türkiye'nin kırk bir ilinde O Ses mevcuttur.
kırk bir ilinde varız.
Ama e, hedefimiz seksen bir ilinde var olmak inşallah.
Çok güzel. Yani Türkiye'nin her yerinde. Peki yurt dışında var mısınız şu an?
Yani Türkiye ayağını tamamladıktan sonra yurt dışı çalışmalarımız var.
Sonra düşünüyorsunuz. Evet, gayet profesyonelce, bence de en mantıklısı bu çünkü lokasyon olarak ve e, sanırım bu ürünlerin gönderilmesi için bir, gerekli bir tedariğe ihtiyacınız var.
Kesinlikle zamanı var, e, kurulması var, muhafaza edilmesi var.
Önce. Hı hı. Doğru.
Orada e, imalatlar açılabilir, yapılabilir.
Bence en önemlisi galiba transferi sağlamak. Ürünün gönderimi.
Kesinlikle.
E, bu arada ürünü siz kendiniz mi yapıp gönderiyorsunuz yoksa eğitimini verip her franchiser kendisi mi yapıyor?
Hayır, bir noktada bütün ürünler e, yüksek standartlarda üretimini yapıp buradan e, göndermesini sağlıyoruz bayilerimize.
Hı hı. Peki sizin burada bir fabrikanız var o zaman.
Evet.
İstanbul'da neresinde yer alıyor?
İstanbul Gazi Osman Paşa bölgesinde iki bin iki yüz metrekare adı altında
iki bin iki yüz metre. Peki kaç kişi çalışıyor orada?
seksen kişi çalışıyor fabrikamızda. Fabrikamızın kapasitesi otuz ton günlük kapasitede.
otuz ton. Peki yeterli oluyor mu kırk bir il için?
Daha otuz tona ulaşmış değiliz ama otuz ton kapasite kaldıracak şekilde fabrikamız mevcut.
Öyle mi? Var. O süper. Yani Türkiye'nin her yerinde franchise, e, franchise verdiğiniz zaman seksen bir ilinde de verdikten sonra e, her şekilde biz bütün tedariği sağlayabiliriz, sorun yaşamayız diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Peki o zaman ben e, şu an toplam bayinize sorduk. Türkiye genelinde kırk bir ilde varız dediniz. Geri kalan iller hangileri? Hangilerinde daha çok olmak istersiniz?
Yani e, İzmir on tane yer kaldıracak, Ankara yirmi tane yer kaldıracakken biz iki tane varız. E, iki şubemiz var.
Hmm.
Balıkesir'de yokuz, Aydın'da yokuz, Trabzon'da yokuz.
Hı hı.
Yani büyük illerde varız ama her köşesinde bu lezzeti sunmaya çalışacağız.
Sunmaya çalışıyorum. Peki o siz çiğ köftenin hani bir, bir, tane, bir, bir sürü çiğ köfte firması var biliyorsunuz ki. Ya bunların çoğu açılıyor, kapanıyor. Hani küçük çaplı olanlar var, büyük çaplı olanlar var ama benim gördüğüm kadarıyla adım başı her yerde çiğ köfteci var. O sesin bunlardan farkı nedir? Çünkü bir kere siz çok büyük bir e, fabrikanız var, fazla şubeniz var. E, neden siz daha öndesiniz onlardan?
Evet. Etsiz çiğ köfteyi bizler sunduk. Yani iki bin üç yılında ilk şubesini bizler açtık. Dükkan olarak köfteyi dükkana taşıdık. Biz köfteyi buradan satacağız dedik. İlk çiğ köfte dükkanını biz açtık.
Evet.
Ee, bizler e, Ar-Ge'lerini yaparak etsizini oluşturduk.
Evet.
E, işi binaenlerdeniz. Yani bayiliği bizler sunduk, model bizleriz.
Hmm.
E,
Yani eskiyiz diyorsunuz. Bu sektörde çok eskiyiz. Bundan dolayı da en ön ilklerinden, duayenlerinden diyelim yani.
İlklerindeniz. İlklerinden, doğanlarındaniz.
Peki Türkiye genelinde e, bayilikler veriyorsunuz. Lokasyon olarak hangi, nereleri tercih ediyorsunuz? Yani alışveriş merkezi içi mi olsun yoksa cadde üzerinde ya da ara sokakta herhangi bir yer olabilir mi?
Yani müşterinin kolay ulaşabileceği noktaları tercih ediyoruz.
Hı hı.
Lokasyon çok kolay olan bölgeleri tercih ediyoruz. Ara mahalleler değil de işte ana caddeler, ana arterleri tercih ediyoruz.
Arterleri tercih ediyorsunuz.
Müşterinin kolay ulaşabileceği noktaları tercih ediyoruz.
Alışveriş merkezi içi de olabiliyor diyorsunuz.
Kesinlikle olabilir.
Peki e, kreatif çizginiz var. Benim bildiğim, hani o sesin zaten izleyicilerimiz de ekranda görecek. E, belli bir dizaynınız var.
Evet.
Bu dizaynı e, franchiser kendi mimarıyla birlikte yapabiliyor mu? Yoksa siz direkt anahtar teslimi veriyorsunuz?
O sesin zaten belli bir konsepti var.
Evet.
Bunu bizim mimarlarımızla destek veriyoruz. O standartlarda açmasını sağlıyoruz. Bu hizmetleri veriyoruz bayilerimize.
Yani anahtar teslim veriyorsunuz.
Anahtar teslim veriyoruz.
Peki ben sizden franchise aldım. Yine o konseptinizi aşmadan, yani onu değiştirmeden aynı şekilde kendi mimarımla ve marangozumla çalışabiliyor muyum?
Bizimle istişare edeceksiniz. Biz okeysini veriyoruz. Başka çalışabiliyor.
Çalışabiliyor yani.
Bir dükkanın maliyeti on beş bin yirmi bin arasında anahtar teslim hazırlanabiliyor.
Hı hı. Peki O Ses çiğ köftenin içinde benim en merak ettiğim, hani çiğ köfte dışında zaten adı üstünde çiğ köfte yapıyorsunuz ama onun dışında herhangi bir ürün veriliyor mu? Satılıyor mu yani?
Bir de yaptığımız lavaşımız var. Kendi bünyemizde.
Lavaş. Evet.
Çiğ köfte ve lavaşı üretmekteyiz şu anda. Onları sunuyoruz.
Sadece o yanında sanırım bir takım da içecekleri var. Peki personel eğitimi nasıl veriyorsunuz? Daha doğrusu personel eğitimi veriyor musunuz?
Bu konu bizim için çok önemli.
Evet.
Kesinlikle personel eğitimi şubeyi açmadan önce kişiye veriyoruz. Tüketiciyle birebir
Nasıl iletişim kurabilir?
kurabileceğini çok önemsiyoruz bu konuyu.
Peki ne kadar sürüyor eğitimleriniz?
on beş günde eğitiyoruz arkadaşı.
on beş günde.
Evet, çalışın.
Sadece franchiser'ı mı? Yani e, franchise alan kişi mi yoksa orada çalışacak diğer elemanları da mı?
Çalışacak olan bizi ilgilendiriyor. Yani tezgahta duracak, satacak, satış sunacak kişi bizi ilgilendiriyor.
Hı hı.
Çünkü bir işletmeci üç beş tane bayisi olabiliyor. Onun için evet.
Gezebiliyor, başında durmayabiliyor. Bu arada gelen, yani sizden franchise alan kişinin e, başında durmasını istiyor musunuz yoksa bunu bir ek iş olarak yapabilir mi?
Yani durmasını tercih ediyoruz ama bu olanaklar olmuyor. Ama e, çalışacak olan arkadaşları biz eğittiğimizde bizim için sorun kalmamış oluyor.
Kalmamış oluyor. Peki franchise'da en önemli şeylerden bir tanesi personel eğitimiydi. Diğer en önemlisi bence ikinci noktada denetim. Siz denetimi nasıl sağlıyorsunuz?
Bu konu bizim için çok önemli. Yani biz yüksek standartlarda ürünlerimizi fabrikadan yapıyoruz, bayilerimize ulaştırıyoruz. Ama ondan sonraki zincirin de kırılmaması lazım.
Gıda mühendislerimiz tarafında ve bayi koordinatörü tarafında haftada bir periyodik olarak denetliyoruz, kontrol ediyoruz.
Hı hı. Denetliyorsunuz. Haftada bir hani kırk bir il için çok zor olmuyor mu?
Bu gruplar şeklinde oluyor. Yani üç grubumuz var. Bunu bölge bölge ayırıyorlar.
Hı hı.
İstanbul ağırlık olmak üzere
Olmak üzere. Hepsini tek tek geziyorlar.
denetliyoruz.
Peki e, yalancı müşteri denetlemesi var. Siz onu yapıyor musunuz? Müşteri gibi gidiyor sizin e, denetlemeleriniz.
Evet.
Orada nasıl hizmet aldıklarını, nasıl çalıştıklarını, temiz çalışıp çalışmadıklarına bakıyorlar. Siz yapıyor musunuz böyle şeyler?
Yani öyle demeyelim de rencide etmiş oluruz kişiyi ama birebir biz kontrol edip eğitimler veriyoruz. Yani biz kontrol ettiğimizde de uyarılar yapıyoruz.
Veriyorsunuz. Yani siz ona
Onu topluma kazandırıyoruz, onu şeye kazandırıyoruz.
siz ona öğrenci gibi davranmıyorsunuz da daha çok bir ortak gibi davranıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hepsi bizim iş ortaklarımız yani onlar hepsi iş ortaklarımız.
Doğru. Peki ben e, ücretlere geçmek istiyorum. Yani çünkü bizim izleyicilerimizin en merak ettiği konulardan bir tanesi bu. İsim hakkı bedeli alıyor musunuz?
Yok, biz büyük bir firmayız. E, firmamızın büyüklüğünü e, bayilerimizle paylaşıyoruz. İsim bedeli almıyoruz.
Çok güzel. Hiç. Yani bedavaya sizden O Ses Çiğ Köfte'nin franchise isim hakkını alabiliyorlar.
Almıyoruz biz.
Çok güzel, süper. E, franchiserlarımız için güzel bir haber. Peki e, O Ses Çiğ Köfte'nin tamamen anahtar teslim e, bayisini almak için benim ne kadarım olması gerekiyor?
on beş bin ile yirmi bin liranız olması lazım.
on beş bin T L, yirmi bin T L mi?
Kendi işin patronu oluyorsunuz. Kendi işinizi kurmuş oluyorsunuz.
Rakamlar çok ucuz geldi bana. Bu yani anahtar teslim mi? Bütün dükkanın dizaynı, her şey hazır içinde mi?
Kirası hariç, kirasını siz karşılıyorsunuz.
Tabii kirasını ben karşılıyorum.
E, dolabından, tabelasından, tezgahında, iç konseptinde on beş bin ile yirmi bin arasında yirmi beş metrekare dükkanını kurtarabiliyoruz o fiyatla.
Gerçekten çok hani rakamlar uygun bir fiyat. Bir de T L değil mi bunlar?
T L. Kendi işinizin patronu oluyorsunuz. O sesin bu tarafı çok güzel.
Yani gerçekten ben hani bayağı şaşırdım fiyatlar çünkü.
Evet. Sizi iş ortağımız yapıyoruz on beş bin T L ile.
Çok güzel. Peki yirmi yirmi beş metrekare yeterli oluyor mu?
Yeterli bir metrekare bizim için.
Peki siz sonrasında aylık cirodan pay alıyor musunuz? Çünkü ben O Ses Çiğ Köfte'nin birçok televizyon reklam çalışmalarını görüyorum. Ciddi anlamda reklam, hem sosyal medyada hem televizyonda birçok yarışmalara sponsor oluyorsunuz. Görüyorum bunları. E, franchiserlardan bunlar için aylık ciro, yani işte yüzde iki ne bileyim ciro, reklam payı alıyor musunuz?
Evet. Kesinlikle almıyoruz. Ciro paydan almıyoruz.
Almıyorsunuz. Yani ne güzel bir <laughs> iş ortağı, hiçbir şeye dokunmayacak.
Biz büyük bir firmayız diyoruz ve büyüklüğümüzü halkımızla paylaşıyoruz.
Evet, o büyük firma oldu zaten. Harika, çok güzel gerçekten. Aylık cirodan pay alıyor musunuz diye sormuştum.
Almıyoruz, onu da almıyoruz.
Ondan da almıyorsunuz. Yani ben on beş bin, yirmi bini açıyorum. Sadece her ay sizden çiğ köftemi alıyorum, değil mi? Bu haftalık ya da aylık.
Yani biz ürünü, evet, ürünü veriyoruz, onun bedelini alıyoruz.
Çok güzel. Yani harika. Ee, peki şunu da sormak istiyorum.
Ee, sanırım bir porsiyon olarak bir de lavaş olarak satıyorsunuz değil mi? Bunların fiyat aralıkları ne kadar? Mesela halkımızın geçinebileceği, yani en alt e, geliri olan ve en üst geliri olan insanların da yiyebileceği bir ürün mü? O sesten yiyebileceği bir ürün mü?
Ürünümüz bir kere çok lezzetli, yani çok ekonomik.
Evet.
yediden yetmişe herkese yedirebiliyoruz.
Hmm.
Besin değerleri çok yüksek, besleyici tarafları vardır.
Hmm.
Ee, çok makul fiyatlarla, yani herkesin hitap edeceği bir fiyatta sunuyoruz.
Herkesin yiyebileceği. Çok güzel. Ee, Osman Bey, programımızı kapatmak üzereyiz. İzleyicilerimize O Ses Çiğ Köfte ile ilgili söylemek istediğiniz son bir önemli bir nokta var mı?
Evet. yirmi yıllık bir geçmişimiz var O Ses'in.
Hı hı.
Ee, yeni yatırımcıları O Ses'e bekliyoruz.
Peki.
Yeni iş ortaklarımızı.
Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta size O Ses Çiğ Köfte'yi tanıttık. Franchising şartlarını konuştuk. Kendilerinden daha detaylı bilgi almak isterseniz ekranda bulunan telefon numaralarından ve web adreslerinden ulaşabilirsiniz. Programı kapatmadan önce Bayim Olur Musun fuarını hatırlatmak istiyorum. on iki on beş Eylül iki bin on üç tarihleri arasında C N R Expo'da gerçekleşecek fuarımızı ziyaret etmek veya katılmak isterseniz bayim olur musun nokta com sitesinden veya ekranda bulunan telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.